Teknokulis'ten herkese merhaba. Bu videomuzda hard diskler ve SSD diskler arasındaki performans farkını göstermek amacıyla bir karşılaştırma gerçekleştireceğiz. Test cihazımız ise 13 inçlik MacBook Pro. Cihazımız 2011 yılı başlarında üretilen 4 GB RAM, 2.3 GHz Intel i5 işlemciye sahip bir model. Makinede Yosemite işletim sistemi yüklü. Açılış hızı ise 1 dakikaya yakın. Klasik döner metal disk takılı olan MacBook Pro cihazımıza SSD yani döner disk barındırmayan disk takarak performans açılış hızlarını karşılaştıralım. Testimizde Kingston marka SSD kullanıyoruz. İlk olarak MacBook Pro'muzun kasasını açıyoruz ve SSD diski takıyoruz. Daha sonra MacBook Pro'nun sabit diskindekilere SSD'ye kopyalıyoruz.
Şimdi SSD takılı cihazımızı çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi sadece SSD disk değişikliği yaparak 2011 model makinamızda çok önemli bir performans artışı sağladık. MacBook Pro normal bir sabit diskte 1 dakikaya yakın bir sürede açılırken SSD ile 20 saniye içinde açılıyor.